Konusunda biraz daha duyarlı olmamız gerekiyor. İnsanların kayıtları konusunda duyarlı olmamız gerekiyor ve dilerim tüm çalışmalar, tüm kampanyalar başarılı olur ve Dursun Demir örneklerini sadece şu anda birini duyduk ve çoğalsın istemiyoruz.
Tayfun abi,
Dursun Demir'e iyi bakın ve lütfen haber verin.
Dursun kardeşimizin fotoğrafı lütfen siz de gösterir misiniz bize?
Evet.
Lütfen.
Tabii ben şöyle alayım ben.
Evet, çünkü elektrik olan yerlerde yayınımızı izleyebilenler için önemlidir Dursun Demir'in fotoğrafının gösterilmesi. Herkes baksın efendim, izleyenlere söylüyoruz özellikle o yöreden. Peki, teşekkür ederiz Tayfun abi.
Biz teşekkür ederiz efendim. İyi yayınlar diliyoruz.
Tayfun abi çok teşekkür ederiz.
Pardon. Okan ayrılmadıysan bir şey söyleyeceğim.
Estağfurullah. Hayır, buradayız, buradayız.
Evet. Tamam ha. Amcası bir şey söylemek istiyor.
Hocam şimdi ben amca söylüyorum. Depremin olduğu ilk gün akşam 22.30 civarında buradaydım. O saate kadar yaralı veya işte kendi başına çıkan, halk tarafından çıkarılan hastaların süratle ambulanslarla il ve ilçelere, çevre il ve ilçelere sevk edildiğini öğrendik. Hatta Ankara'ya gönderildiğini de öğrendik. Bu hastaların isimsiz, sahipsiz veya eks olmuş hastaların fotoğraflarını çekerek kriz masasına göndermelerini rica ediyoruz. Yoksa biz bu şekilde bunu bulamayacağız.
Çok doğru.
Hastane hastane dolaşamıyoruz artık. Yani birkaç ili dolaşmamıza rağmen bulamadık.
Çok doğru.
Sağlık Bakanımızdan ricam hastanelere gerekli talimatı versin. Bunların fotoğraflarını çekip kriz masasına göndersinler. Ben söyleyeceğim bu kadar.
Tayfun abi, Dursun kardeşimizin fotoğrafını o zaman bir kere daha gösterelim.
İnşallah.
Bir kere daha. Ne kadar ekranda kalsa o kadar iyi.
Çok teşekkür ederiz. Bir dakika. Evet.
Beyefendi çok doğru söylüyor.
Dursun 29.
Beyefendi çok doğru söylüyor.
Evet.
Hakikaten sadece ben de o bölge dedim ama değil tabii ki, büyük şehirlere gidenler var. Yaralılar var. Belki hafif bir yara aldı. Belki şu anda hafızasında bir problem var. Bizi hastanelerden geç saatlerde izlerler, yani bu mümkündür. Gece çalışanlar, nöbet tutanlar, sağlık çalışanları, çevresindekiler bizi izlerler.
Evet.
Ne kadar dursa o kadar iyi. Peki. Sayın Tayfun Taliboğlu, çok teşekkür ederiz abi. Sağ olunuz, var olunuz. İyi çalışmalar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar Okan.
Peki.
Sağ olasın.
Şimdi değerli arkadaşlar, şöyle biz de tabii hep beraber çöktük. Bunun nedeni Dün gece bağlandığımızda Tayfun abi kurtarma ekipleriyle beraber yine kamera önündeydi. Fakat o kurtarma ekibi vardı. Yani arkada çalışan bir ekip vardı. O ekibi görüyorduk. Yani gerçeklikle bu kadar karşı karşıya değildik. Ve ne hesap ediyoruz? Yani işte sonuçta siz de konuk olarak geldiniz. Ben de burada hasbelkader bu programı idare etmeye çalışıyorum. Şunu hesap ediyoruz. Biz diyoruz ki vatandaş olarak programcı olmayı bırak, diyoruz ki yani işte biz işte salı günü bu konu yaptık, çarşamba bu konuyu yaptık, perşembe bu konuyu yaptık, dün gece bu konuyu yaptık. Ondan önce de bir haftada terör konusuyla geçmişti. Sonuçta insanların, vatandaşın ne kadar iyi niyetli olursa olsun evindeki hüznün, derdin, tasanın bir sınırı var. Yani <clears throat> insan cenaze evinde bile sinir bozukluğundan gülebiliyor mesela. Hani olur bu, herkesin başına gelir. Dolayısıyla böyle şimdi bunlar da kayıyor. Ne olacaktı? Şimdi mesela bu benim haberim yoktu. Yani sadece Tayfun Taliboğlu'nun bir aileyle ben karşınızda olacağım dediğini biliyorum. Ama bu kadar mesela ben de gerçeklikle karşılaştığım zaman bir anda ben de şoka giriyorum. Çünkü bizim hesabımız şuydu. İşte evet, işte oluyor falan filan. Devlette hani ilk başta olmadı ama güzel şimdi organize oluyor falan filan, her şey yolunda. Haydi bakalım falana geçiyorsun. Yani doğal olarak öyle bir hale geçiyorsun. Yani bir anda maç dün müydü?
Evet.
Dünkü maç yok, evveli gündü galiba.
Dün Perşembe.
Perşembe. Perşembeydi. Perşembe günkü maç sosyal medyada dahi, yani herkes sosyal medyada en çok bu konu tartışılıyor, konuşuluyor, mesajlar yayınlanıyor falan. Bir anda maç gündemi değiştirdi. İşte Fenerbahçeliler alındı mı alınmadı mı stada filan gibi meselelerden gündem değişti sanki gibi oluyor yani. Özellikle bölgeden uzaklaştıkça sonra kardeşlerimizin başına gelen felaketi bu kadar net görünce bir anda tak diye oturuyoruz. Tabii ki hepsi birbirine karışıyor. Yani dertli insanlarız. Başımızda çok bela var. Şimdi madem <clears throat> böyle çöktük, o zaman dünkü medya arkasını girersek o da olmaz. Böyle oturmaya devam edelim bence. Yani yapılacak bir şey yok çünkü. Peki şöyle yapalım. Dünkü medya arkasını, yani dün yayınladığımız medya arkasını birkaç dakika girelim. Çünkü biz burada sus pus olduk yani, yapılacak bir şey yok işte. Evet.
Güzel bir program yapmayı düşünüyoruz. Sakın kaçırmayınız. Sadece reklam aralarında hemen tuvalete gidip geliniz. Sakın bir saniye bile kaçırmayın.
Evet.
Çok enteresan şeyler olacak.
Güne canlı başlayacağız.
İnşallah. Evet, şimdi önce sporumuza başlayalım.
İnşallah, evet. Hadi bakalım.
Spor yapmak isteyenler gelsinler. Biraz sonra da takla yarışmamız var. Hadi bütün ekran başındaki seyircilerim.
Enerji için, evet, hadi.
Hadi güne başlıyoruz. Canlı canlı başlıyoruz. Huzurluyuz, mutluyuz, sağlıklıyız. Rabbim sana sonsuz şükürler olsun. Yine bugün sabaha ulaştık.
Ya şükürler olsun.
Hadi.
Bu sabah yine uyandık.
Evet, sağ elinizi başınıza koyuyorsunuz. Buradan enerjinin girdiğini hissediyorsunuz. Sol elinizi de göğsünüze koydunuz. Evet, derin derin nefes alıyorsunuz. Nasıl nefes? Nefes alırken karnınız şişiyor. Karın nefesi yapıyoruz. Ve çekerken, verirken de içine giriyor. Yukarı, aşağı, yukarı. Evet, sağa çeviriyoruz. İyice sağa, iyice sağa, iyice sola, iyice sağa, iyice sola, iyice sağa, iyice sağa, iyice sağa, iyice sol. Gidebildiği kadar sağa.
Aho! Ha! Ha! Aho! Nasıl güzel mi oynuyor? Güzel mi oynuyorum? Haydi oğlum! Hadi! Haça! Ha uşağa! Ha uşağa! Ha uşağa! Ha uşağa! Aho!
Ben bir dilim ekmek yiyorsam o da yesin dedim. Ya bunda çocuk almışım, bakmışım, etmişim. Bunda ne suç var ya?
Tabii ki suç değil.
Ya sinirlerimi bozuyorsunuz.
Peki sizin çocuklarınız babayla görüşüyor mu?
Öyle kelimeler kullanıyorsunuz ya. Ben bunu her türlü ispatlayacağım. Hande Hanım çok kusura bakma.
Canım, bir şey söyleyeceğim.
Ben ispatlamak istiyorum.
Ya ben inanıyorum diyorum.
Siz beni rencide ediyorsunuz.
İnanıyoruz biz Güler Hanım.
Biz inanıyoruz. Aa. Şimdi herkes kendi yorumunu yapıyor. Allah. Aa. Aa. Ya alsanıza.
Şimdi ama Bünyamin Gezer has köy kasaba çocuğu.
Değişmiş ya.
Ya bunu da gurur duyarak söylüyorum.
Şimdi halk çocuğu olması belki ona bir
Yani
Ya Anadolu çocuğu mu?
avantaj
yok yani Ahmet Çakar da halk çocuğu, o da ama Anadolu.
Ya Anadolu çocuğu mu demek istiyorsun? Biz ne çocuğuyuz abi? Hepimiz bunu da kaldır artık <laughs> Anadolu çocuğu.
Ya Allah Allah ya kardeşim.
Ha biz ne çocuğuyuz?
Ha bak sana bir örnek vereyim mi?
Söylemesi ayıp ama yani.
Bak sana bir örnek vereyim mi? Bu Bünyamin Gezer.
Herkes Anadolu çocuğu ya.
Salla gel boylarını kurban olayım. Usul yürü dillerine hayran olayım. Kısa bir reklamlar var, ondan sonra buluşalım. Aman şeker olan, yanma da bekar Anasına darılmış, karpuz şeker olan.
Madem ya ne güzel Tabii çok talibim var bugün.
Ben okuyayım. Öyle mi? Acaba öyle. Ustalar öyle.
Yemin ediyorum bütün Türkiye seni
Allah razı olsun. Sağ olasın. Çok sağ olasın.
Senden de Allah razı olsun. Ne yaptın, bizi özledin mi biz Ya.
Çok özledim. Çok. Vallahi özledim. Bunu okuyayım şimdi.
Sen buyurun, buyurun. Evet.
Okuyayım mı?
Aa, evet lütfen. Evet, bir alkış İsmail amcaya.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Kanalların kralı Flash TV'dir adı. Buna gönül verenler doyulmaz hiçbir dadı. Hepinize saygıyla selamlar.
Ya sen çok mu dans ettin, halay mı çok çektin?
Evet, 8 sene profesyonel dans hocalığı yaptım. Daha sonra folklor tabii.
Sana ne? Adını soyadını internette izleyin beni. Canan Nineci'yi bulabilirsin. Google'a basın. Tamam.
А я не раз тебе об этом повторяла. Да я терпела, я искала тишину.
Gel haydi yine bir daha dene. Belki olur bu son deneme.
И ты ответу неразгаданной загадки. И ты вопрос, ты снова мучаешь себя.
Dur öyle hemen, yok olmaz deme. Bir an olsun düşün yeniden.
Не перебивай меня, музыку счастья, не обижай меня, ты слишком близко.
Her zaman böyle delisin, hep öfkene yenilirsin. Her zaman bir neden bulur. Ya kendini ya beni üzersin. Oldu mu şimdi, oldu mu ya?
Evet. Şimdi hemen şunu belirtelim. Burada dünkü programda tabii ki söyledik. Daha geniş bir medya arkası vardı dün geceki programda. Orada da belirttiğimiz gibi burada gördüğümüz görüntüleri biz biraz da hani mizahi olarak dedik ki hani bunlar önceki görüntülerdi. Yani terörden ve deprem felaketinden önceki görüntülerdi. Sakın ha izleyenlerimiz sanmasınlar ki hani o programların geçtiğimiz 2 hafta içerisinde de sürdüğünü. Hayır, sürmedi. Onlar öncesiydi. Önceki görüntülerde ve hep dedik ki yani işte o güzel günlere, bu gördüğünüz güzel günlere dönmek umuduyla yaşıyoruz. Bu Nez'in klibiyle ilgili olarak da ben dedim ki büyük ihtimalle Nez'in de haberi yok.
Öyle mi?
Sanmıyorum çünkü genelde klip yönetmenleri kafalıyorlar. Çünkü klipler belli rakamlara çekilebiliyor.
Doğru söylüyorsun.
Daha doğrusu yapımcılar diyorlar ki işte 5 bin liramız var, 10 bin liramız var, en fazla yani 20 bin liramız var ki 20 bin lira da iyi bir rakam. Dolayısıyla hani o da diyor ki ya şöyle bir klip yapacağız filan, genelde kafalıyor sanatçıları. Sanatçıların da herkesten haberi olması, sabahtan akşama kadar klip seyretmeleri lazım YouTube'da.
Benim de başıma geldi öyle bir şey.
Başına geldi mi? Herkesin başına geldi. Bizim kimin başına geldi ya? Bir rock grubumuzun başına geldi. Kimdi onlar? Aynısını çekmişlerdi. Hatta onlar da sonra bizim programda da ilk defa gördüler orijinalini. Yüksek Sadakat mıydı acaba? Hayır, Mor ve Ötesi değil. Yani hatta onlar dediler ki biz bunu ilk defa görüyoruz. Hani haberimiz yok. Hakikaten ben de samimiyetlerine inanıyorum. Haberleri yok. Yani birçok kişinin haberi yok. Çünkü yönetmen sen bana verirsen 5 bin lira 10 bin lira. Ben de bir de yani hani bu kadar işi yapacağım, bir de sana fikir mi bulacağım? Yani yuh artık, apartırım bir yerden. Yaparım. 99 depreminde neredeydiniz sevgili Can?
99 depreminde İzmir'deydim.
İzmir'deydiniz. Siz efendim?
İstanbul'daydım.
Evet. Siz yoğun olarak hissettiniz galiba.
Evet, gayet.
Evet. Siz efendim?
Hastanede ameliyat olmuştum. Apandis ameliyat. Ciddi söylüyorum ama bu İstanbul'da değildim.
Siz efendim?
İstanbul'daydım.
Siz efendim?
İstanbul'daydım.
Siz?
Kuşadası'ndaydım.
Kuşadası'ndaydınız. Siz efendim?
İstanbul'daydım abi.
Evet.
Siz?
Ben de İstanbul'daydım.
Öyle mi? Ben çünkü yaşayanlardansınız. Ben yaşamadım da ama yani çok kötü olduğunu biliyorum.
Evet.
Ben birkaç ay önce Adana depreminde yaşayıp İstanbul'a gelip onu da yaşadım üstüne.
Oo.
Evet, çifte, double.
Evet. Ağır bir durum olmuş.
İzmir'de de bayağı sallandık ama orada da bir yedi falan.
Evet, Kuşadası'nda da
Korkunç bir şeymiş ama o ses falan varmış. Okan'cığım öyle miydi? Öyle bir...
Ya tabii bulunduğunuz yere göre ses değişiyor da ben hani çok sallan, bir de bir binanın en üst katındaydım ben. Yüksekçe bir binanın, bir konutun çok çok acayipti.
Kötü
Ama ben o kadar süre içerisinde, yani depremin ya sallandığımız süre içerisinde tabii yanlış bir hareket belki ama merdivenlerden aşağı inip sonra ayıp oluyor diye tekrar yukarı çıktım.
Çok yanlış bir hareketmiş biliyorsunuz değil mi?
yani,
Yanlış.
Evet, çünkü merdivenler
ben de programlardan öğrendim şimdi yaparken.
Evet.
O merdivenlere inmek, işte boşluklara girmek falan çok yanlış bir hareket.
Biz abimle karşılıklı duruyorduk koridorda. Abim bana bakıyordu. Ben sürekli küfrediyordum.
Evet,
Abim de küfretme, dua et diyordu. Öyle bir yaşadık depremi yani.
Nasıl küçük şiddetli deprem?
Hani bize ilkokulda öğrettikleri küçük şiddetli, yıkıcı olmayan depremlerde şey derler ya, sıranızın altına girin, şunun arkasına geçin, Kirişin altına.
Evet, evet. Evet.
Kiriş altı çok yanlışmış.
Bunlar yıkıcılığı olmayan orta şiddetli ve daha altı için geçerli olan
Yıkıcı olanlarda ne yapıyor?